Merhaba arkadaşlar, Temel Veteriner Anatomi dersinin ilk ünitesiyle birlikteyiz. Ünite amaçlarımıza bakacak olursak anatominin tanımını yapabilmek, anatomi öğretiminde kullanılan metotları açıklamak, anatomide kullanılan standart terimleri açıklamak, memeli hayvanların büyük vücut boşlukları ve bu boşlukları örten seröz membranları tanımlamak. Anatomi biyolojinin bir alt koludur. Canlı vücudunu oluşturan organların normal şekil, yapı, büyüklüğünü, doğal duruş ve komşuluk ilişkilerini inceler ve açıklar. Anatomi terimi Grekçe kökenli olup ana ve tome sözcüklerinden türemiştir. Kesip parçalara ayırmak anlamındadır. Evcil memeli ve kanatlı hayvanların vücudunu veteriner anatomi inceler. Gerek insan gerekse veteriner anatomide konulara yaklaşım farklılığı nedeniyle farklı öğretim metotları uygulanmaktadır. Anatomi canlıyı bir takım sistemler halinde inceliyorsa bu sindirim, solunum, boşaltım gibi sistematik anatomi. Sistematik anatomide sistemleri evcil hayvanlar arasında karşılaştırmalı olarak inceliyorsa karşılaştırmalı sistematik anatomi olarak adlandırılır. Anatomi canlıyı sistemler halinde değil de bir takım bölgelere ayırdıktan sonra dıştan içe veya içten dışa doğru inceliyorsa, kat kat inceliyorsa regional anatomi veya topografik anatomi şeklinde tanımlanır. Topografik anatominin sınırlı şekli olan sadece operasyon yönünden önem taşıyan bölgeleri inceleyen anatomi dalı ise cerrahi anatomi olarak adlandırılır. Anatomi eğitiminde yaygın olarak kullanılan sistematik anatomi fonksiyon olarak birbirinden farklı şu sistemlere ayrılır. Hareket sistemi, sinir sistemi, sindirim sistemi, duyu organları, solunum sistemi, boşaltım ve üreme sistemleri ve dolaşım sistemi. Anatomide Latince ve Grekçe asıldan gelme uluslararası ölçü ve değerlerde bir takım standart terimler kullanılır. Bazı Latince okunuş kurallarına kısaca değinecek olursak anatomide sıklıkla kullanılan asıl sayı sıfatlarından unos, duo, tres, 1, 2, 3 ya da derece gösteren sayı sıfatlarından primus, secundus gibi birinci, ikinci şeklinde. Bazı tekil ve çoğul isimler var. Mesela spermatozoon tekili, spermatozoa çoğulu. Aynı şekilde tekili ve çoğulu aynı şekilde yazılanlardan ductus örnek verilebilir. Latince'de A ve E harfleri yan yana geldiğinde Türkçe karşılığı olarak okunuşta E olarak okunmalı. Bu venae şeklinde değil de vene şeklinde okunmalı. Onun haricinde SCH harfleri de yan yana geldiğinde Latince'de biz bunu Ş olarak telaffuz ediyoruz. Mesela Şivan. Doğrultu, yön ve konum bilgilerin terimlere örnek verecek olursak, veteriner anatomide baş kuyruk doğrultusunda dört ayak üzerinde duran bir hayvanda organların normal duruş ve konumları tanımlanır ve bu tanımlamada bir takım tasarlanmış düzlemlerden yani planumlardan yararlanılır.
Vücudun çeşitli yerlerinden geçtiği ve üzerlerine çeşitli organların iz düşümlerinin düştüğü farz edilen düzlemlere plana corporis denir. Dört tane düzlemden bahsedeceğiz. Plana medium, medianum, dört ayak üzerinde duran bir hayvanın baş kuyruk doğrultusunda tam ortasından dikey olarak geçtiği ve onu sağlı sollu olmak üzere iki eşit yarıma ayırdığı farz edilen düzlemdir. Planum sagittale, planum medianum'a paralel olarak geçtiği farz edilen her planuma planum sagittale denir. Bu düzlem aracılığıyla vücut birbirine eşit olmayan sağ ve sol iki yarıma ayrılır. Planum transversum, planum medianum'a veya vücudun uzun eksenine dikey geçtiği farz edilen planumdur. Bunlar aracılığıyla vücut birbiri ardı sıra bir takım segmentlere ayrılır. Planum dorsale, diğer adıyla frontale, dört ayak üzerinde duran bir hayvanı sırt ve karın yönünden olmak üzere ikiye ayıracak şekilde yatay olarak geçtiği farz edilen planumdur. <clears throat> Bunun haricinde terimlere bakacak olursak dexter, sağ, sinister, sol, cranialis işte başa yakın, caudalis kuyruğa yakın, anterior ön önde olan, posterior art arkada olan, superior üst veya üstteki, inferior ise alt ve alttaki şeklinde söylenebilir. Lateralis yanal, dış yanda olan anlamında kullanılan terimlerden. Veteriner anatomide incelenen hayvanlar aşağıda belirtildiği şekilde gruplanır. Otla beslenenler herbivorlar. Buna örnek olarak at, sığır verilebilir. Et ve otla beslenen omnivorlar, domuz buna örnek verilebilir ve etçiller, karnivorlar, köpek, kedi buna örnek olarak verilebilir. Memelilerde 3 büyük vücut boşluğu vardır. Bunlar göğüs boşluğu, karın boşluğu ve leğen boşluğudur. Göğüs ve karın boşluğu kassel zarsel bir bölme olan diyafram. Karın ve leğen boşluğunu ise sağrı ve kalça kemikleri üzerinden geçen oval bir çizgi olan linea terminalis birbirinden ayırır. Göğüs boşluğunu plevra, karın boşluğu ile leğen boşluğunun sadece ön kısmını peritoneum denilen seröz membranlar örter. Seröz membranlar ait oldukları boşluğa serum benzeri seröz bir sıvı salgılarlar. Bu sıvının görevi boşluklar içerisinde organların yüzeyini nemli ve kaygan tutarak onların kolayca hareket etmelerini sağlamak, dolayısıyla sürtünme sonucu organların aşınmasını engellemektir. <clears throat> Göğüs boşluğu cavum thoracis, göğüs kafesi veya toraks, sırt omurları, kaburgalar ve göğüs kemiği tarafından oluşturulur. Kemiksel olan bu kafesin yan duvarlarını deri, akslar ve kaslar örter. Göğüs kafesinin ön açıklığı Önemli organlar ve damarlar için boyun ve göğüs boşluğu arasında geçişi sağlar. Canlı hayvanda göğüs boşluğu girişini göğüs kemiğinin, sternumun palpe edilebilen ön ucu belirler. Apertura thoracis cranialis yani göğüs kafesinin ön açıklığı yukarıdan aşağıya doğru kas dokusu, yemek borusu, soluk borusu, baş, boyun, ön bacak ve toraks duvarını besleyen arterler, venalar, lenf sistemine ait yapılar, sinirler, ayrıca genç hayvanlarda timus bulunur. Bu oluşumlar yoğun bağ ve yağ dokusu içerisinde gömülmüştür. Toraksın arka açıklığına apertura thoracis caudalis denir. Arka açıklık diyafram ile kapatılarak karın boşluğundan ayrılmıştır. Diyafram geçit vermeyen bir bölme değildir. Üzerinde 3 delik ya da geçit denilen yapı vardır. Bu deliklerden yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla vücudun en büyük atar damarı olan aort, yemek borusu, özofagus ve vücudun arka bölümünün kirli kanını toplayan damar vena cava caudalis geçer. Göğüs boşluğunun genişliği solunum kaslarının, kaburgaların yani kostaların ve diyaframın hareketiyle değişkenlik gösterir. Plevra göğüs boşluğundaki organları örten seröz membrandır. Plevra iki lateral konumlu yarım koni şeklinde plevra kesesini şekillendirir. Plevra kesesinin her biri kavum plevrayı oluşturur. Kavum plevranın lateral duvarını oluşturan plevra, plevra costalis, geride diyafragmı örten plevra, plevra diafragmatica, medialde iki kesenin medial duvarını oluşturan iki plevra yaprağı ise plevra mediastinalis olarak adlandırılır. Yanda akciğerler, arkada omurga ve önde sternum arasında kalan aralığa mediastinum denir. Mediastinumu sınırlandıran sağ ve sol plevra mediastinalisler arası bağ doku ile desteklenmiştir. Kalp ve onu örten seröz ve fibröz örtüler mediastinumun hemen hemen ortasına yerleşmiştir. Karın boşluğu önde diyafragma ve yukarıda bel omurları ve onlarla ilişkili kaslar, yanlarda ve altta karın kasları ile sınırlandırılmıştır. Gerisinde ise leğen boşluğu yer alır. Karın boşluğu diyafram üzerinde 3 delikle göğüs boşluğu ile ilişki halindedir. Bu delikler yukarıdan aşağıya doğru hiatus aorticus, hiatus özofagus ve foramen vena cava'dır. Karın boşluğu erkek hayvanlarda ve bir de dişi köpekte kasık bölgesinde bulunan annulus inguinalis denilen delikle canalis inguinalis ile ilişki halindedir. Erkek üreme organlarından testis bu kanaldan geçerek testis torbasına iner. Karın boşluğu fetüste alt duvarda bulunan göbek yani umbilicus ile delinmiştir. Bu delikten anne ile yavru arasındaki ilişkiyi sağlayan damarlar geçer. Ayrıca karın boşluğu dişilerde üreme kanalı yolundan dış ortamla ilişkilidir.
Karın boşluğundaki organların yerini belirlemek amacıyla karın boşluğu iki enine düzlemle 3 bölgeye ayrılır. Düzlemlerden biri son kaburgalardan, diğeri ise kalça kemiğinde yer alan tuber coxae denilen çıkıntıların önünden geçirilir. Bu iki transversal düzlem ile oluşturulan ana bölgeler Regio abdominis cranialis, Regio abdominis media ve Regio abdominis caudalis'tir. Leğen boşluğu cavum pelvis. Leğen boşluğunun iskeletini üstte sağrı kemiği ve ilk kuyruk omurları, yanında ve altta kalça kemiği şekillendirir. Bu kemiksel çatıya ilgili kaslar ve ligamentlerin katılmasıyla leğen boşluğu çevrelenmiş olur. Burada peritoneumdan bahsetmek gerek. Karın boşluğu ile leğen boşluğunun ön bölümünü saran, bu boşluktaki organları örten seröz zar peritoneumdur. Ayrıca organları sarar, organları birbiri veya ilgili boşlukların tavanına bağlar. Peritoneum altta 3. 4. sağrı omuru, geviş getirenlerde 1. etçillerde ise 1. 2. kuyruk omuru bölgesine kadar leğen boşluğunu örter. Daha geride ki bölgeler peritoneumla örtülü değildir. Bağırsakları sararak onları karın boşluğunun üst duvarına asan peritoneum duplikatörüne mezenterium denir. Karaciğerin üzerini örten peritoneum buradan midenin sağ üst kısmında bulunan ve ön arka yüzlerini ayıran küçük kenarından 12 parmak bağırsağına atlayarak omentum minus'u oluşturur. Kısaca toparlamak gerekirse bu dersimizde veteriner anatomiye bir giriş yaptık. Anatominin tanımından, anatomik terimlerden, memelilerde büyük vücut boşluklarından bahsettik. Unutmamamız gerekir ki bu özet video temel öğrenme kaynağı değildir. Başarılı olmak için kitabı okumak ve Anadolu E-Kampüs sistemindeki diğer öğrenme malzemelerini ve olanaklardan yararlanmak gerekir.